Medyaskop gündemden herkese merhaba. Bugün 6 Nisan 2020 Pazartesi, ben Tamer Durak. Sağlık Bakanlığı dün akşam her gün olduğu gibi koronavirüs salgınındaki son durumu internet sitesi üzerinden açıkladı. Sağlık Bakanlığı verilerine göre dün yurt genelinde 3135 yeni koronavirüs teşhisi kondu. Böylece Türkiye'deki koronavirüs vaka sayısı 27.069'a yükseldi. Dün yaşamını yitiren insan sayısı 73 kişi daha arttı. Toplam can kaybı 574'e yükseldi. Son 24 saatte 20.065 kişiye test uygulanırken entübe olan toplam kişi sayısı 935 olarak açıklandı. Verilere göre şu ana kadar 1042 vatandaş iyileşti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, 20-65 yaş aralığındaki vatandaşlara ücretsiz maske dağıtılacağını duyurdu. Sağlık Bakanlığı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın aldığı karar doğrultusunda maskeleri PTT ücretsiz kargo ile dağıtacak. Vatandaşlar PTT'nin online alışveriş sistemi e-PTT AVM veya e-Devlet üzerinden maskelerini isteyebilecek. Maskeler sokağa çıkma kısıtlaması getirilmeyen 20-65 yaş aralığındaki vatandaşlara ücretsiz kargo ile haftada bir paket yani 5'er adet dağıtılacak. Bu şartlara uyan aile üyeleri için de sistem üzerinden vatandaşlık bilgileri girilerek maske isterebilecek. Maske temini için PTT'nin online sitesi üzerinden veya e-Devlet uygulamasından form doldurulması gerekiyor. Ancak size dün akşam yoğunluk sebebiyle sık sık hata veriyordu. Dünya çapında koronavirüs salgınına yakalanan insan sayısı 1 milyon 250 bini aştı. Aralık ayında Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan ve şu ana kadar 212 ülkeye yayılan salgına yakalanan insan sayısı 4 ayda 1 milyon 260 bini geçti ve en az 68.484 kişi salgında yaşamını yitirdi. Dünya Sağlık Örgütü'nün 11 Mart'ta küresel salgını ilan ettiği hastalık artık Çin'de değil, daha çok Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da yayılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde en az 336.238 kişi salgına yakalanırken yaşamını yitirenlerin sayısı 9.573'e ulaştı. İtalya'da 128.948 kişi salgına yakalanırken ölümlü vaka sayısı 15.362 oldu. Yeni tip koronavirüs testi daha önce pozitif çıkan İngiltere Başbakanı Boris Johnson hastaneye kaldırıldı. Koronavirüsün tetiklediği küresel ekonomik krize bir darbede, daha doğrusu küresel ekonomik krize bir e, aşamada OPEC ile Rusya arasındaki anlaşmazsızlık e, damga vurmuştu. Bu sayede e, tüm dünyada e, petrol fiyatlarında hiç beklenmedik ve görülmedik bir şekilde fiyatlar da düşmüştü. Ancak hafta sonuna doğru OPEC ülkeleriyle Rusya'nın bir araya geleceği açıklanmıştı. İşte bu toplantı ertelendi. Peki neden ertelendi ve neden? Petrol fiyatlarındaki bu düşüş sürecek mi? Bunu konuşmak üzere StreamYard hattımızda her zaman olduğu gibi Kale Portföy Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu var. Ümit Bey merhaba. Merhaba. Ümit Bey bugün yapılması planlanıyordu OPEC toplantısının ancak ertelendi. 9'una ertelendi. Bu toplantının niye karar verilmişti toplanmaya? Neden ertelendi sizce? Şimdi OPEC ve Rusya arzı düşürerek petrol fiyatında yukarı bir hareket oluşturmaya e, çalışıyorlar. Tabii e, kolay değil bu konuda uzlaşmaya varılması çünkü petrol ihraç eden ülkelerin çoğunun ekonomisi bu olaya çok bağımlı ve e, üretimi kısarak pazar payı kaybetmeye de e, bazı ülkelerin toleransı yok. Suudiler e, bütün fedakarlığın kendilerinden beklenmesini e, kabul etmiyorlar. Bu bakımdan anlaşmanın zor olduğu anlaşılıyor. Aslında petrol fiyatlarının e, 30 dolara kadar inmesi e, Amerika açısından belki de olumlu olarak nitelleyebileceğimiz bir gelişmeydi. Çünkü bir yandan Amerika'daki petrol üretimi aynı hızda devam ederken, bir yandan da e, tüketicileri rahatlatacak bir e, anti enflasyonist etki ortaya çıkacaktı. Fakat fiyatlar iyice ne düşünce. Ve depolama kapasitesi de e, dünya çapında dolunca e, bunun e, petrol üretim sektöründe de bir krize yol açma olasılığı belirdi e, Amerika açısından. Onun için de Trump olaya e, müdahil olmaya çalıştı ama çok kolay olmayacak bir anlaşmaya varılması. Zaten bu aslında üçlü bir müzakere yani sadece Suudi Arabistan ve Rusya değil e, üçüncü büyük ülke olan Amerika'da da Amerika'da devrede. Tabii Amerika'da e, petrol üretimi özel sektörün elinde olduğu için e, devlet bütün üreticiler adına masaya oturmuyor ama en azından e, Trump'ı bu konuda devreye girmesi için petrol sektörünün e, itelediği anlaşılıyor. Türkiye ekonomisine en sonunda tekrar değineceğiz ama pet, şimdi Türkiye'de döviz yükselmeye devam ediyor ve diğer yandan petrol fiyatlarının düşük olması Türkiye için bir avantajdı. Petrol fiyatları hızla yeniden yükselirse, OPEC ülkeleri Amerika ve Rusya anlaşırsa, bunun Türk ekonomisine etkisi nasıl olacak? Petrol fiyatlarının hızla yükselmesi tabii ki Türkiye e, ekonomisine için pek hayırlı olmaz ama öyle bir ihtimal zaten yok. Yani bence şu anda Suudi Arabistan ve Rusya arasındaki müzakere fiyatların e, iyicene düşmesine mani olmak için e, yapılıyor. Şimdi Aslında Suudiler biz e, üretimi kısmayacağız, ne olursa olsun diyerek e, bir e, el arttırdılar bu işin başında. Fakat öyle görülüyor ki hani dünyadaki petrol talebi o kadar düşüyor ki ve e, depolama kapasitesi de o kadar sınırlı ki e, hani bu iş e, talep azalması arz kısıtısının çok çok ötesine e, geçmiş durumda. Onun için de beklediklerinin ötesinde bir e, netice aldılar. Hatta hani biraz Garip bir şekilde petrolde vadeli işlemler fiyatlarının eksiye geçip geçemeyeceği konuşuluyor. Hani geçmişte bu hazine bonoları için konuşulurdu ve enteresan bir şekilde aslında bu imkansız değil. Yani bütün dünyada depolama kapasitesi dolarsa ve siz vadeli işlemler kontratında long pozisyondaysanız, yani alıcı pozisyondaysanız eğer Alacak e, aldığınız petrolü koyacak bir yeriniz yoksa üstte para vererek e, bu kontrattan çıkmayı deneyebilirsiniz. Hatta şu anda Amerika'daki bazı rafinerilerin petrolü teslim almak için üste para istediğinden bile bahsediliyor. Tam teyit ettiğim bir haber değil ama e, duyduğum bir şey. Yani o bakımdan petrol fiyatlarının e, dibi yok gibi görünüyor. E, bu karantinalar 2-3 ay daha sürerse e, bugün petrol masada var. Hani bence petrol fiyatlarının 30'lu seviyelerin üzerine çıkması zaten kısa vadede pek mümkün görünmüyor. Ama 20'lerde mi olacak? Daha da mı aşağı düşecek? E, bununla ilgili e, bir takım çözümler alıyor Suudi Arabistan ve Rusya. Ee, gelelim Avrupa Birliği'ne. Koronavirüs salgını ile birlikte bizim uzun yıllardır imrendiğimiz Avrupa Birliği'ndeki serbest dolaşım bir anda sona erdi. Bunun dışında hiç beklenmedik, ortaklığa sığmayacak adımlar da geldi. İşte e, Fransa, İspanya'nın, İspanya-İtalya'nın, İtalya-Almanya'nın e, malzemelerine el koydu haberleri oldu ve Avrupa Birliği bu konuda bir bütünlük sergileyemedi şu ana kadar e, Koronavirüs salgını ile birlikte de facto olarak Avrupa Birliği bitti diyebilir miyiz? Yani bence bu tür aşırı e, önermeler yapmak için erken. Hani Amerika'ya da bakarsanız federal hükümet ve eyaletler arasında orada da epey bir kavga gürültü var. Ama kimse Amerika Birleşik Devletleri'nin sonu geldi mi diye bir e, Argüman yapmıyor. Şimdi tabii aynı şey değil Amerika ve Avrupa'nın federal durumu. Hani Amerika sonuçta bir e, tek bir devlet, Avrupa Birliği bir devletler topluluğu. Ama e, federal bir devlet de olsa, bir devletler topluluğu da olsa çok başlı her e, kümede bu tür zamanlarda bazı e, sıkıntılar olur. Hani o bakımdan buna e, şaşmamak lazım ve Avrupa Birliği'nin e, Sonunun geldiği gibi e, büyük e, ifadeler kullanmak için bence erken ama tabii ki bir takım sıkıntılar e, var. Hani sınırlar kapatılıyor. Fakat belki sınırlar kapatılırken şuna e, dikkat çekmek lazım: Sınırların e, kapatılması esnasında kimse e, belli bir avrupa ülkesinde ikamet eden diğer avrupa birliği vatandaşlarını kendi e, vatandaşlarından ayırmıyor. Yani avrupa birliğinin e, dolaşım hürriyeti bu karantinada her nerede kaldıysanız geçerler. bir Fransa'daki Portekiz vatandaşı veya Almanya'daki Fin vatandaşı veya Yunanistan'daki e, İtalya vatandaşı olanın yerli vatandaşından daha farklı haklara sahip değil ve sınırların kapalı olma e, durumu da e, esasen hani herkesin mukim olduğu yer dışında bir yere gitmemesine yönelik. Yani bugün Türkiye'de iller arasındaki trafiği veya Amerika'da eyaletler arasındaki trafiği yavaşlatmakla Avrupa Birliği ülkeleri arasında alınan önlemler arasında çok da bir fark yok. O bakımdan çok bu olayı olduğundan büyütmemek lazım. Ama tabii ki öte yandan da bu ciddi bir olay. Çünkü Avrupa'nın bir önceki krizde devreye aldığı ekonomik destek mekanizmalarının gerçekten çalışıp çalışmadığını bir test etme imkanı sağlayacak. Yani şöyle ki e, finansal krizlere yönelik epey bir adım atılmıştı. Yani Avrupa Birliği genelinde bütün ülkelerin ortak olarak destekleyici bir takım fonlar e, müdahale e, kurumları kurulmuştu. Bunların e, burada devreye girip girmeyeceği, ne kadar efektif olacağı e, görülecek. Tabii e, Avrupa Merkez Bankası epey adım attı. E, ayrıca Avrupa Birliği de diğer finansal kurumların da devreye sokulacağını ifade etti. Ama tabii maliye politikası adımları her ülkenin kendisi tarafından atılıyor. Avrupa Birliği'nde mutlaka bazı sıkıntılar görülecektir. Tabii özellikle krizden çok kötü etkilenen İtalya ve İspanya'da bir takım tepkiler var. Ama bu İtalya'da İspanya'ya göre biraz daha yoğun. Zaten İtalya'da Avrupa Birliği karşıtlığı siyasette daha e, gündemde bir konuydu. İspanya'da pek gündemde olmayan bir konuydu. Zaten var olan kutuplaşmaların arttığını görüyoruz e, bu krizde. İtalya'da bu konulardan bahsediliyor ama gerçekçi olarak bu olaya bakarsak yani zaten çok zayıflamış olan İtalya Avrupa Birliği'nden çıksa ne yapacak? Yani İtalya bir İngiltere gibi e, bir e, kuvvetli bir pozisyondan e, yaklaşmıyor bu olaya. E, bence. Hani o bakımdan İtalya'nın Avrupa Birliği'nden çıkarız ha e, teklifinin e, veya böyle bir söylemin ne kadar gerçekçi olduğu e, şüpheli. Bence daha endişe verici olay e, Macaristan'da olan olay. E, Macaristan'da e, Orban yönetimi meclisi kapattı ve bir nevi diktatöryal yönetime geçti. Avrupa Birliği kurumlarının esas buna tepki vermesi lazım bence. Çok dramatik bir olay o. Yani bu kadar işte Maastricht kriterleri falan filan deyip dünya çalışan ülkeler kadar eziyet ettikten sonra Avrupa için ülkeli demokrasiye asık almasına hiç tepki verilmesi hatta Hristiyan Demokrat Partiler Birliği bir türlü Orban'ın partisini dahi gruplarından atamadı. Yani bu esas dikkat çekici olay. Bence bu tarafta yani Polonya ve Macaristan gibi ülkelerde ya antidemokratik uygulamalar daha büyük bir tartışma konu gelebilir. Sanki böyle biraz Avrupa Birliği'nde o hızlı genişleme sürecinden bir geri adım atılacak gibi geliyor bana açıkçası. Ama isterseniz biz Türkiye'ye dönelim. Türkiye'de de Cuma günü enflasyon rakamları açıklandı ve Türkiye'de enflasyon yine belli bir oran üzerinde ki yaşadığımız koronavirüs salgınıyla mücadele günlerinde özellikle Türkiye'de hizmet sektörünün çok çok büyük olduğunu düşünürsek Önümüzdeki aylarda Türkiye ekonomisine daha büyük bir darboğaz bekliyor gibi düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum? E, bir darboğaz olduğu tabii e, malum. Fakat enflasyon e, konusunda çok ilginç teknik bir mesele de var. Böyle bir durumda enflasyonu nasıl ölçeceğiz? E, Düşün ki enflasyon sepet İnsandır tüketim aşağı yukarı dağılımını göz önüne alarak bir sepet oluşturuyor. Bu sepetin ağırlıklı ortalama fiyat değişimi. Bazı ürünler şu anda üretim ne tüketiliyor? Bazı ürünler ise aynı hızla üretilip tüketilmeye gidiyor. O bakımdan çeşitli ürünlerde çok farklı durumlar söz konusu. Bazı ürünler kisi gibi devam ediyor. Yiyecek ürünlerinde e, bu kategoride. Bazı ürünlerin üretimi de tüketimi de durdu işte otelcilik sektörü falan gibi yer. Öte yandan kiralar gibi konularda bir takım enteresan durumlar var. Şimdi pek çok kimse kirasını ödemiyor. Ama burada bir değişiklik de yok. Yani ödenmeyen kiralar azalmış mıdır, artmış mıdır? Bunu nasıl ölçeceksiniz? Keza bazı ürünlerde sağlık sektörü gibi astronomik fiyat artışları var. Artı astronomik fiyat artışı olan sektörler de ee, bütçenin içindeki payları da yani aile bütçesinin içinde sağlığa harcadığınız e, şey işte maske alın bilmem ne ilaç alın vesaire çok yok. Ama bu artışı yansıtacak mısınız? Yansıtmayacak mısınız? En son ölçümünde e, bir takım çok teknik planlar da var. yani e, hani onun için ölçtüğümüz rakam ne derece bu karantina Şimdi daha çok Hani bu ölçüde enflasyon e, sonuçta büyük ölçüde hani e, Mart ayı sonlarının bu de, ayında, e, sonların bu izolasyonla ve ayında eğer bütün ayı izolasyonda geçirirsek bu sepet ne kadar değişecek? E, yani enflasyonu ölçmek daha da zor olacak diyor. Kaya Portföy Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Hafta sonu CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Ruşen Çakıra konuk oldu. Kemal Kılıçdaroğlu belediyelerin başlattığı yardım kampanyasına Erdoğan'ın tepki gösterdiğini ancak belediyelerin kanunen buna hakkı olduğunu söyledi. Bu salgın hastalık dolayısıyla e, belediyelerimiz e, bağış kabul etmeye başladılar aidi veya nakdi bağış kabul etmeye başladılar. E, bu tabi e, şeyi e, Erdoğan'ı rahatsız etti. Bunlar hani malum Ruşen Bey bilirsiniz CHP gelirse bütün bu sosyal yardımları kesecek diye kampanyalar açıyorlardı. Oysa baktılar ki işte değil tam tersine daha önce verilenlerden çok daha fazlasını vermeye başladılar. Çok daha fazla geniş kitlelere ulaşmaya başladılar. Üstelik daha geniş kitlelere ulaşırken de hiçbir parti ayrımı da yapmadılar. Yani bir insan yoksulsa, ihtiyaç sahibi ise ihtiyaç sahibine ihtiyacını karşılamak. Zaten çalışmalarımızın özü de şuydu. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek yani. Herkesin karnı doyacak. Herkes huzur içinde olacak. Yani bir belediye başkanı ne ister? Kendi beldesinde bütün insanların huzurlu olmasını ister. Belediye başkanının en büyük arzusu budur. Bu çerçevede yola çıktık. Şimdi bizim e, belediyelerin bağış kampanyaları kesilince ben arkadaşlarımı İçişleri Bakanı'na gönderdim. Yani gidin konuşun. Ya, gelirler belediye kanununda gayet açık. Belediyenin gelirleri arasında bağışlar var. Yani bir vatandaş gelip de ben belediyeye bağış yapmak istiyorum dediği andan itibaren hiçbir sorun yok. Onu da ikiye ayırmış. Belediye bağışı şartsız olursa herhangi bir şart yoksa o bağışı belediye başkanı kabul eder diyor. E, şartlı olursa herhangi bir şart sürerse e, bağışı yapan kişi, örneğin ben e, okul yapacaksınız, okula da babamın ismini vereceksiniz veya şu ismi vereceksiniz derse şartlı bağışları da belediye meclisi kabul ediyor. E o belediye meclisine götürüyor. Burada herhangi bir şart yok. Kişi geliyor, belediye bağış yapıyor. Şimdi bağış yapınca bir genelge çıkardılar. Belediyeler e, bağış kabul edemezler. Bunun için ee, İçişleri Bakanlığı'ndan izin gerekiyor. Dedik ki ya böyle bir şey yok siz kanunu uygulamayın diyorsunuz. Yani belediye kanunu uygulamayın diyorsunuz. Ya belediye kanunu nasıl uygulanır? Bu kanunu çıkaran parlamento. Belediye emin olun yani gerçekten şaşırıyorum bazı şeyleri anlatırken o kadar garip şeyler. 15. madde belediye gelirleri kanunu. 15. madde belde sakinlerinin mahalli müşterek nitelikteki ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla her türlü faaliyet ve girişimde bulunmak, her türlü faaliyet ve girişimde bulunmak, bunun 15. maddenin İBELD'i de bağış kabul etmek. İş yerinde koronavirüs önlemleri alınmasını istedikleri için işten çıkarılan Tuğba Doğan, Deniz Ayan ve Murat Bostancı yaşadıklarını Fukçeri'ye anlattı. E, tabii ki bu korona e, söylentileri başlandığı zaman, korona ilk başladığı zaman, ee, arkadaşlarımıza çalışmamamız gerektiğini ya da işte belirli önlemlerin alınması gerektiğini vurguladık. Ee, i̇şverenimize tabu biraz geç ulaştı. Yavaş yavaş önlemleri almaya başlamışlardı. Bu esnada e, normal iş akışı devam ediyordu. Normal çalışmamıza devam ediyorduk. Ee, daha sonra işte gelecek e, şey maske gelecek. Bunların sadece geleceği söylenildi. Ee, ama yoktu. Benim e, işten çıkartılmadan önce yoktu. Ondan sonra ben de tam bu esnada işten çıkartıldım. Ee, korona sebebiyle dediler. İş Yöneticim o şekilde işten çıkarttı. Sen dedi uymadın dedi. Ben tabii sormadım. Zaten hiçbir önlem yoktu. Önlemleme, önlemlere ge, e, elimde bir şey yoktu yani onlara uyacak. Eldiven, maske bunlar bize sunulmamıştı daha. Ben sormadım o şekilde işten çıkışım verildi. Ben de anlamadım yani. Evet. E, peki Deniz Bey sizin için de süreç benzer bir şekilde mi işledi? Yani e, süreç aşağı yukarı aynı işledi. Fakat bana e, bahane olarak küçülmeyi gösterdiler. Küçülme. Gösterip işten bir, birkaç arkadaşımızı çıkardıktan sonra e, sıra bana geldi. Yani bu dönemde de Arvato Lojistik çalışanlarına e, mesaj atıyordu. Çevrenizde çalışacak insan varsa e, işçi alıyoruz diye. Yani bir yandan küçülmeye gidiyoruz denip bir yandan da e, işçi çıkar, çıkardılar. Yani tamamen bahane oldu e, belli oldu yani. Bu korona ile alakalı genel müdür bizim depomuzda da bir toplantı yapmıştı. Bu toplantıda işte e, korona ile alakalı alınabilecek tedbirlerden bahsetti. E, varsa öneriniz alalım diye söylediğinde ben kendilerine e, deponun komple dezenfektan olması gerektiğini, farklı fabrikalarda bu uygulamaların e, yapıldığını söylediğim zaman bana cevaben şeyi sundu. Dedi ki bunlar şov amaçlı hareketler. Hiç gerek yok öyle şeylere. Ee, böyle bir cevap verdi. Cumartesi anneleri Galatasaray Meydanı'nın yasaklanmasının 85. haftasında koronavirüs salgını nedeniyle sosyal medya hesabından canlı yayında basın açıklaması yaptı. 784. hafta basın açıklamasını kaybedilen Tarat Türkoğlu'nun kardeşi Münibe Türkoğlu, YEPREM yayınlanan videoda okudu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınan davada ise Türkiye etkili bir soruşturma yapmadığı ve Talat Türkoğlu'nun yaşama hakkını korumaya yönelik yükümlülüğünü yerine getirmediği gerekçesiyle mahkum oldu. Hayim Türkiye'yi mahkum etmesinden sonra İnsan Hakları Derneği Avukatı Gülizar Tuncer Edirne Savcılığı'na dilekçeyle başvurarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği mahkumiyet kararı gereği soruşturmanın derinleştirilerek sürdürülmesi talebinde bulundu. Edirne Savcılığı evrensel hukuka aykırı bir biçimde zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle kovuşturmaya yer olmadığı kararını verdi. Bu karar üzerine yapılan itiraz başvurusu reddedildi. Aile 18 Ağustos 2016 tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Artık yeter. Bu ülkenin bir anayasası yükümlü olduğu uluslararası sözleşmeler var artık yeter. Herkesin temel haklarını çiğneyen, eylemlere karşı etkin bir yargı yoluna başvurmaya hakkı var. Kamu gücünü kullanan, kişi ve kurumların sebep olduğu hak ihlallerine karşı anayasal yargı denetimi yapmakla görevli olan Anayasa Mahkemesi'ni Talat Türkoğlu davasında cezasızlığı ve inkara son verecek, evrensel ölçütlere uygun bir yargılamanın önünü açacak şekilde karar vermeye çağırıyoruz. Biz göz altında kaybedilen sevdiklerimiz için hakikat ve adalet talebimizden vazgeçmeyeceğiz. 85 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi göz altında kayıplara karşı komisyon. Profesör Doktor Kemal Sayar koronavirüs salgını ve toplumsal etkilerini Ruşen Çakır'a değerlendirdi. Sayar'a göre ölümleri her gün rakam olarak verdiğimiz zaman o acıya karşı yabancılaşıyoruz. Bu konudaki tutumumuz gözden geçirilmeli. Kaybettiğimiz insanlar birimizin annesidir, babasıdır, kardeşidir, evladıdır. Yani biz insanları sadece her gün rakam olarak verdiğimiz zaman o acıya karşı yabancılaşmış oluyoruz. Bu konuda belki bu tutumumuzu gözden geçirmemiz lazım ölümlerimizi insanların hikayeleri üzerinden konuşabilmemiz lazım. Nitekim işte kıymetli bir hocamızı, kıymetli birkaç hocamızı kaybettik. Onların hikayeleri üzerinden bu ölümler tartışılabildi ama bilmediğimiz, popüler olmayan, tanınmayan insanların da bir hayat hikayeleri var. Onlar da bir ailenin bir ferdi, bu ülkenin bir yurttaşı. Zaman zaman onların hikayelerini de hatırlamamız ve kanlı canlı bizim gibi insanların ...bu rahatsızlık yüzünden ölebildiğini herkes söylüyor ama ben de söylemiş olayım. Ekran karşısında ne kadar uzun zamanlar geçirirsek... ...ve bu virüs anksiyetesiyle, salgın anksiyetesiyle ilgili ne kadar çok kara haber işitirsek... ...o kadar ruhsal açıdan dibe çöküyoruz. Mümkün olduğunca bu saatleri sınırlamaya, günde bir bilemediğiniz iki saatte sınırlı tutmaya daha sonra bizi insan olarak besleyen, geliştiren, ruhumuzu kanatlandıran, e, iyi ki yaşıyorum, iyi ki varım e, hissini bize veren e, etkinliklerle uğraştık. E, uğra. Böylece Medyaskop gündemin bugün de sonuna geldik. Bugün sizleri Macar fotoğrafçı Milan Radis için yeni projesi Italy Paused 40 Pictures About Quarantine From Quarantine Duran İtalya karantinadan karantinaya dair 40 fotoğraf projesiyle baş başa bırakıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.